Sayın Başkanım, e, Yeşilyurt'tayız. E, Şehitler Günü, Çanakkale Zaferi'nin doksan dokuzuncu yıl dönümü. Buradan günün anlam ve önemini belirten bir mesajınızı.
Evet, teşekkür ediyoruz. Çanakkale Zaferimizin doksan dokuzuncu yıl dönümünü Araklı'mızın Yeşilyurt beldesinde Şehitler Diyarımızda seksen yedi şehitimizin olduğu yerde kutlamış olduk ve şehitlerimize buradan Allah'ım rahmet etsin, Allah'ım yerlerini cennet etsin.
Amin.
Ee, bu şe- şehitlerimiz bize vatanımızı kanlarıyla bu vatanımızı bize bıraktı, bize bıraktılar. Bizler de emaneti, onların bize bırakmış olduğu tertemiz vatanımızı, emanetini hayatımızın sonuna dek e, korumaya e, devraldık ve koruyacağız diyoruz.
Ya bilmiyorum, bak başkan burada diyor ki hemen derhal oraya sandalyeleri indirsin diyor buradan yukarıdaki sandalyeler işi bitti.
Şehitlerimize tekrar Allah'tan rahmet diliyoruz. Gazilerimize sağlıklı
Amin.
Nerede? Bizde mi?
yaşamlar diliyoruz. Ve Araklı halk, halkımıza da bu güzel törenimiz münasebetiyle Allah'ım hayırlı günler nasip etmesini diyorum.
Yok.
Teşekkür ediyorum.
Amin.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Bulamazsınız bu resmi daha. Çakın. Dedenizim ben sizin.
Oo, tamam.
Şimdi arıyorum seni bu saat.